Var, misafirimiz var bugün. Nurettin Bey, Asiye Hanım ve Bahri Bey. Hoş geldiniz. E, bir de çok güzel bir projeden, Kadının Adı Var isimli bir projeden bahsettiniz. Ülkemizin kanayan yarasıdır maalesef kadın sorunlarının, kadın cinayetlerinin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. E, hele hele yetimhanelerden bahsettiniz, e, kadın sığınma evlerinde bir sürü kadınımız var bugün. Ve her birinin meslek sahibi olarak topluma kazandırılması adına yapılacak olan projeler çok kıymetlidir. Nacizane hem Başider Onursal Başkanı Ergin Kaya olarak hem de bütün derneğimizin bu konuda size destek vereceğine canı gönülden inanıyorum. Ee, bu anlamda yolunuz açık olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bunları duymak bütün bizim dostlarımızı, birlikte yaptığımız arkadaşlarımızı da çok sevindirecektir. Çok sağ olun.
Ee, ben Ahmet Kara, Başakşehir İş İnsanları Dernek Başkanıyım. Ee, yeni seçildik. Ee, dolayısıyla yapmış olduğumuz çalışmalar çok güzel, çok kıymetli. İnşallah bu konuda biz de elimizden gelen katkıyı, desteği sunmaya çalışacağız. Kadınların özgürleşmesi, kadınların daha fazla iş hayatına katılması, kadınların her alanda olması bizim için çok önemlidir. Çünkü e, hepimiz nasıl güzel bir laf vardır, bir kadınlar insan, biz insanoğluyuz. Dolayısıyla insan ne kadar ileride bir noktaya gelirse, ne kadar eğitimli olursa, ne kadar iş hayatına katılmış olursa o kadar bizim için çok daha kıymetli olur, çok daha iyi yetişir. Çünkü toplumun iyi olması için kadınların eğitimli olması lazım. Çünkü o çocukları hep kadınlar eğitiyor, kadınlar yetiştiriyor. Onun için bence yapmış olduğunuz proje çok başarılı, çok iyi. İnşallah bunu e, genel kitlelere, çoğunluğa ulaştırır ve başarılı bir şekilde sağlar. Başarılı olması için biz de elimizden gelen desteği tekrar ifade edeyim. E, tekrar hepinizin ayağınıza sağlık. Sağ
Sevgili başkanım, şu anda bu videoyu paylaşacağım WhatsApp grubunda elli tane kurucumuz var.
olun.
Onlara bir selam buradan yollarsanız.
Evet, oradaki kurucu arkadaşlara her birine ayrı ayrı e, selamlarımı iletiyorum. Onları tebrik ediyorum. Yürekten kutluyorum.
Başarıların daim olmasını diliyorum. Çünkü bu da bir hayır işi yapmak kadar çok önemli. Çok güzel iş yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Başarılar diliyorum.
Bütün buradaki iş adamı arkadaşlarımızı da kurucularımızın arasında olmaya bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Başarılar.
Bize bu fırsatı tanıdığınız için.